Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi birisine ait Instagram profil fotoğrafını tamamen orijinal haliyle bilgisayarınıza nasıl indireceğinizi kısaca anlatacağım. Bunun için ilk olarak yapmanız gereken instagram nokta com web sitesine gitmek. Karşınıza şu şekilde sayfa geldikten sonra profil fotoğrafını indirmek istediğiniz kullanıcı adını arkadaşlar slash şeklinde yaptıktan sonra kullanıcı adını yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Bunu yaptığınızda karşınıza şu şekilde o kişiye ait Instagram profil sayfası gelecektir. Profil fotoğrafını tamamen orijinal, yani büyük haliyle bilgisayarınıza indirmek için hemen fotoğrafın üzerine sağ tıklayın ve incele diyelim. Karşımıza şu şekilde bir kod kısmı gelecek. Burada arkadaşlar bakın şu kısımda şu şekilde bir simge olacak. Bu tablet, telefon simgesi ya da bilgisayar simgesi. Burayı tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hemen şu kısımdan herhangi bir tanesini seçin. Örneğin mesela iPhone S'yi seçebilirsiniz. Ardından sayfayı F beş ile yenileyin veya U R L kısmına tıkladıktan sonra Enter yapın. Sayfa yenilenmiş olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen profil fotoğrafının üzerine sağ tıklıyoruz. İncele diyoruz. İncele dedikten sonra bakın hemen şurada bakın inceledikten sonra S R C ile başlayan bir kısım var. Şurada. Şurası seçili hale geliyor. Yani s-, üzerini sağ tıklayıp incele dediğinizde burası seçili hale gelmiş oluyor. Şuraya arkadaşlar bakın H T T P S'ten başlayarak hatta burayı çift tıklayabilirsiniz. Çift tıkladıktan sonra buranın tamamı seçili hale gelecek. Üzerini sağ tıklayın ve buraya arkadaşlar bakın H T T P S ile başlayan kısmı tıklayın. Böylece orijinal profil fotoğrafı karşınıza gelmiş olacak. Bilgisayarınızda kaydetmek için üzerini sağ tıklayın. Resmi farklı kaydet diyelim ve masaüstünü seçtikten sonra kaydet dediğinizde JPEG formatında arkadaşlar bilgisayarınıza indirilmiş oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.